Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, derece için yaz planı nasıl olmalı? Şimdi bunu konuşacağız. Arkadaşlar bir kere şunu ilk başta kendine demeniz lazım. Ben yks 2024'e hazırlanıyorum ve benim hedefim derece yapmak. Eğer kendini buna şartladıysan, kendine buna inandıysan zaten derece gelecektir. İlk önce bundan bir emin olmanız gerekiyor. Ama bu yolda da hiçbir zaman bu kararlarınızdan vazgeçmemeniz gerekiyor. Size benim yegane tavsiyem bu olacaktır. Yani inancınızı hiçbir zaman ama hiçbir zaman kaybetmeyeceksiniz. Sınava kadar ne olursa olsun, kötü sınavında geçecek, bazı konuları anlamadığında olacak, yani yıprandığında olacak, ailevi sıkıntı yaşayacaksın, ilişkin varsa bunda sıkıntı yaşayacaksın. Ama ne olursa olsun sınava olan inancını, derece yapacağın olan inancını hiçbir zaman kaybetmeyeceksin ve her zaman kendine güveneceksin. Ne olursa olsun kendine güveneceksin. Arkadaşlar bakın, bazı konular vardır bir seferde anlarsın. Bazı konular vardır iki seferde anlarsın. Bazı konular vardır beş seferde anlarsın. Bazı konular vardır bakarsın olmaz, iki hafta sonra bakarsın olmaz, sonra olur. Yani o yüzden hani şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayacaksınız. Siz istedikten sonra her şeyi başaracağınız fikrini hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayacaksınız. Şimdi hocam yazı nasıl değerlendirelim? Arkadaşlar şu an yazda yapmanız gereken bence matematiktir. Yani sayısal öğrenci için matematiktir, eşit ağırlık öğrenci için matematiktir. Ne olursa olsun matematik arkadaşlar. Eşit ağırlık öğrenci bunun yanında da Türkçe paragrafı ekleyebilir ama sayısal öğrenci ne olursa olsun arkadaşlar matematikten başlamanız gerekiyor. Eğer durumunuzu ben bilmiyorum. Kendinizin netleri hangi aralıkta ise yani ne olursa olsun matematiğe sıfırdan başlayın. Temel matematikten başlayın. TYT'den başlayın. Yani olabilir, bildiğini düşünebilirsin ama en azından soru çöz. Temel kavramlar biliyor musun? Rasyonel sayılar biliyor musun? Üslü sayılar biliyor musun? Önemli değil ama ne yapman lazım? En az 100'er 150'şer tane soru çöz ki soru üzerinde konuda da unuttuğun, eksik olduğun bir yerler varsa da onları ne yaparsın? Tamamlamış olursun. O yüzden arkadaşlar bir öğrenci eğer dereceye girmek istiyorsa ve bu dereceyi de yazdan garantilemek istiyorsa yapması gereken en büyük adım arkadaşlar yazdan matematik bitirmek olacaktır. Dershaneye gidiyorsan dershaneye kadar, okul başlarsa okula kadar artık bilmiyorum. Ki arkadaşlar bana sorarsanız işte dershaneye gidelim gitmeyelim, bunun cevabını arkadaşlar bir dahaki videoda zaten sizlere söyleyeceğim. Ama yapmanız gereken ne arkadaşlar, inancınızı hiçbir zaman sınava kadar bozmayacaksınız, koruyacaksınız ve yazda matematiği halledeceksiniz. Sizin en büyük ama en büyük arkadaşlar sınavda zorluk çekeceğiniz yer matematik ve matematik yaparsanız da sınavda en rahat kazanacağınız, her yer kazanacağınız yerde yine matematik olacaktır. O yüzden matematik olan inancınızı kaybetmeyeceksiniz ve matematiği her gün ama her gün sınava kadar 1,5 saat, 1 saat, yeri geldiğinde arkadaşlar 2 saat çalışmak zorundasınız arkadaşlar. 80 tane matematik sorusunu arkadaşlar 75 tane yaparsanız zaten bütün kapılar açılacaktır. Üzerine fenden, Türkçeden, sosyalden koyduktan sonra zaten derece gelecektir. O yüzden biz ne yapacağız? Her zaman önceliğimizi matematiğe vereceğiz. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmıyorsunuz arkadaşlar.
Bizim için en önemli ders neymiş arkadaşlar? Matematik. O yüzden matematiğe ağırlığı hiçbir zaman eksik etmeyeceksiniz. Yazdan da matematiği bitireceksiniz. Hocam matematiğin yanında başka bir şey çalışmayalım mı? Sıkıcı olacak diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, matematiğin yanında da sayısal öğrencileri, gençler yanında fizik, Türkçe, TYT Türkçe arkadaşlar, hani bu sağlam bir şekilde dil bilgisini bitirmeniz gerekiyor. Fizik yine TYT fizik ve arkadaşlar kimya, bunları koyabilirsiniz. Geometri zaten matematiğin içinde olduğundan dolayı onu saymıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çalışabilirsiniz ama günde 5 saat çalışacaksanız eğer bunun en az 3,5-4 saati matematik olsun. Geri kalan 1 saatte de bir gün fizik, bir gün Türkçe, bir gün kimya gibi çalışabilirsiniz ama her gün matematik çalışmaya özen gösterin. Çünkü arkadaşlar şunu asla ama asla unutmayın. Matematik bizim anahtarımız. Her türlü sınavda matematik bizim anahtarımızdır. Asla bunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar online koçluk başladım. Online koçluk almaya başladım. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.